Merhaba gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı akşamlarınız, huzurlu akşamlarınız olsun. Can dostlarım, sabah sıfır dokuz civarı sizlerle güzel bir kahve yorumu paylaştık. İzlemeyen gönül dostlarımın zamansız zamana niyetlendiğim için gönül rahatlığıyla izleyebileceğini hatırlatmak isterim. Bunlar birer genel danışmanlıktır. Özel danışmanlık vermekteyim. Benden özel danışmanlık almak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz dört sıfır altmış iki elli üç sıfır sıfır numaralı telefondan arama yapmıyoruz can dostlarım. WhatsApp hattı, WhatsApp'tan yazarak bilgi alabiliyorsunuz. Burada kanal için yaptığınız yorumları okuyabiliyorum ama özel danışmanlıklarla ilgili cevap veremiyorum, bilginiz olsun. Gerek ücreti, gerek nasıl bakıldığı, gerek içeriği, kafanızdaki tüm soruları WhatsApp hattından özel danışmanlıklar için öğrenebiliyorsunuz. Niyetiniz niyetimdir, dileğiniz dileğimdir can dostlarım. Bugün için e, zamansız zamana niyetlendiğim bakımımı harf seçmeden sizlerle değişiklik olsun diye güzel bir yorum yapıyorum. Ama ısrarla e, harf seçimi isterseniz de yorumlara sabitleyebilirsiniz. Şimdi niyetiniz niyetim dedim. Kolektifin en yüksek hayrına dedim. Bir de kanalımın özelliği videomu sardırmadan izleyen, enerjimi bölmeyen can dostlarıma özel olduğunu hatırlatmak isterim. Şimdi hazırsak hep beraber başlayalım. Güzel bir bakım olsun. Ben önce şöyle bir sizler için fincan ve oh oh oh. Can dostlarım, hep beraber kamera rahatlıkla gözüküyorsa şöyle bir beni takip edin. Tamam mı? Ondan sonra şöyle bir tabağınıza da iyice bakın. Acelemiz yok. Ondan sonra hep beraber bakalım bizlere neler söylüyor. Ben şöyle e, kameranızı da sabitledim. Can dostlarım bakın, bilmeyi, e, fal bakmayı, yorum yapmayı bilen varsa hep beraber bakabilir. Ben sizlere bugün itibariyle Manisa'dan katılıyorum. Sen bize nereden katılıyorsun? Hangi şehrin hangi semtinden? Manisa'da niye? Oğlum rahatsız olduğu için sıkı takipçilerim bilir. Fizik tedavi için Manisa'dayım. Ee, bize Manisa'dan katılan var mı? Zaman zaman İstanbul, zaman zaman Tekirdağ'dan katılım yapıyorum. An itibariyle Manisa'dan, Manisa'dan hepinize sevgiler, selamlar. Hayırlı akşamlarınız olsun diyerek daha fazla oyalanmadan sizlerle beraber yorumuma geçmek istiyorum. Hadi bakalım, fincanı da e, gösterdim. Şimdi başlayabiliriz.
Can dostum, ilk etapta gördüğüm telvelerimde duru gör enerjimle karıştırdığım bir kaplumbağa. Bu kaplumbağa simgesi yeni bir eve taşınacağını gösteriyor. Aslında güzel yönde değişimler olacağını söylüyor. Ama senin niyetinde ev varsa çatıda ev olduğu için söyledim. Bu bir iş değişimi de olabilir. Bu bir e, başka değişim de olabilir. Mesela ne değişimi olabilir? İş değişimi olabilir. E, kariyer değişimi, okul değişimi, ev değişimi gibi bir değişim söz konusu. Yenilik söz konusu ve güzel yönde değişim olacağını söyleyebilirim. Şimdi e, yapman gereken, zaten bu değişimi niyetlenip de benim bakımıma geldiysen aldım kabul ettim yorumlara sabitlemen. Güzel bir değişimi hatırlatman, sabitlemen gerekiyor. yedi yüz yetmiş yedi beş yüz elli beş mucizesinden de aldım kabul ettim deyip mühürlemen gerekiyor. Onlar neler? Yeni bir ev, yeni bir iş yeri, kariyer, okul diyebilirsin. Şimdi uyumlananları şöyle bir yorumlara bekliyorum. Birlikte bir yayında olanları birlikte görelim. Hayatındaki güzel yönde değişimi aldım, kabul ettim demen yeterli. Evet, bir süredir zihninde olan, seni yoran bir kişi var. İşte bu kişinin önce bir adını üç kez tekrar et. Uzun süredir zihninde olan, seni yoran. Bu yoran kişinin düşüncelerden kurtulmalısın. Bu kişiyi düşünmekten kurtulmalısın. Aksi halde yalnızca yoruldun ve hala yoruluyorsun. İleride de yorulacaksın. Bak can dostum, şimdi bir aklındakini kenara bırak. Neden bırak? Sebebi var. Şöyle bir gel yamacıma. Şöyle bir, bir bırak önce aklındakini. Bak can dostum, beş rakamıyla alakalı çok güzel, çok müjdeli bir haberim var. beş derken ne diyorum? Ayın beşi, on beşi. Malum beşinci ay, yirmi beşi. beş gün sonra, beş hafta sonra. Bak beşi unutma. beş rakamıyla alakalı uzun zamandır beklediğin fakat eline geçmemiş olan bir paradan bahsediyorum. Parasal olarak büyük bir rahatlama görüyorum.
Eline geçecek parayı nereye harcayacağını, nasıl bir yatırım yapacağını, nasıl bir yerde kullanacağını planlarken aklındaki kişi, kalbindeki kişi veyahut da zihnini yoran kişiyi bir kenara koydursun. Önce şu parayı bir oturttur. Nereye oturttur? Sevdiğin, e, ilgi duyduğun, yapmayı istediğin, planladığın, almayı istediğin şeylere. Çünkü hanen çok aydınlık çıkmış. Çünkü gelen bu para seni de aileni de aydınlığa çıkaracak. O zaman ne yapıyoruz? Böyle bir para beklentimiz var mı? Miras olur, hakkımızı almamış olabiliriz. Birine borç vermiş alamamış olabiliriz. Beklentimiz bir toplu para. Böyle bir parayı alamadık ya da beklentimiz varsa yorumlara sabitliyoruz. Çünkü huzurlu, mutlu, bereketli bir dönem başlıyor. Aldım, kabul ettim diyen, yorumlara mühürleyen gönül dostlarımın olsun. Harf seçmedik ama harflerimiz de çıkmış. Ya yakın arkadaş çevrende ya hısım akrabada. Heh, can dostum, hısım akraba dediğimizde teyze, hala, amca, dayı karışıyor. Çekirdek aile aynı çatı altında dediğimizde aynı evi paylaştığımız insanlar oluyor. Biz şimdi ne dedik? Hısım akraba. O zaman teyze, hala, amca da olabilir. Yakın bir arkadaş çevrende ya da hısım akrabanın adında soyadında Manisa, Niğde, Afyon, M, N, A harfi olan birinden sana çok güzel bir haber var. Öncelikle bil ki bu kişi sana çok değer veriyor. Aranızda öyle bir diyalog var ki, aranızda öyle bir güven duygusu oluşacak ki gün geçtikçe arttığını müjdeleyebilirim. Bir de güzelliği günümüzde olduğu kadar gelecek hayatınızda da yakın gelecek okumamda da gördüğüm bu kişiyle e, sağlam bir dostluğunuz olacak. Yalnız baş harfi Trabzon'un T'si, Edirne'nin E'si harfi bulunan bir kişi, bir tanıdığın daha ona karşı çok temkinli, çok dikkatli olmanda yarar var.
Bu kişinin sana karşı farklı bir niyetle yaklaşıp keyfini kaçırma ihtimali çok yüksek. Yapman gereken harfleri, harfleri bulduysan, ismi bulduysan bu kişinin adını tekrar et. Aldım, kabul ettim. Sen bu konuya çok dikkat etmeli. Bu kişiyi kendinden, hedeflerinden uzaklaştırmayı ve inşallah da başaracağını görüyorum. Hazırlıklı ol. Gözyaşlarına hakim olamayacağın sevinçli bir haber kapında. Bu haberi oldukça uzun zamandır beklediğini duru göre enerjim söylüyor. Uzun zamandır beklediğim bu haber senin aklını çok kurcalamış bir. Adeta bu düşünceyle yatıp bu düşünceyle kalkmışsın uzun bir süre. Artık bu kişiden, artık bu olaydan umudunu bile kesmişsin can dostum. Artık kendini haberin gelmeyeceğine bile inandıran gönül dostlarım var. Özellikle bu haber sana yakın zamanda birisiyle seninle direkt iletişime geçerek, telefon değil, direkt iletişime geçerek bu haber gelecek. Bekleyişin artık sonu örüyor. Bak can dostum, şöyle fincanına beraber bakalım. Gördük mü hep beraber kameraya bakalım. Hı. Yıldızın parlıyor can dostum. Gelen haber bekleyişini sona erdiriyor. Hayırlı haberlerin olsun, müjdeli haberlerin olsun, hayırlı haberlerin kapıda belirmiş. Anahtarım var. Bu anahtar yüksekçe bir yerde. Anahtarım var, yüksekçe bir yerde. Ama anahtarın etrafı aydınlık çıkmış. Bunun yorumlamasını yaparsak bu senin değerli bir mal varlığına sahip olacağını müjdeliyor. Bir. Yüksekte olması ulaşmanın imkansız olduğunu zannettiğin maddi bir desteği gösteriyor. Ama imkansız değil. Neden değil? Çünkü çevresi aydınlık. Sandığından daha kolay.
Tek kelimeyle şansının da yardımıyla bu mal varlığına yedi vade içerisinde sahip olacaksın. Sen yapman gerekeni biliyorsun. Hem yedili tarihlere dikkat ediyorsun. Her seferinde tekrar etmiyorum. Benim sıkı takipçilerim yedi vadenin ne olduğunu biliyor. Hem de e, bu mal varlığına, bu değerli şeye ulaşmak için aldığım, kabul ettim demen yetecek. Sahip olacağın anahtar belki son model bir araba değil. Belki çok lüks bir evde değil. Ama netlik şu yönde, küçük ama seni mutlu edecek bir evin, arabanın, iş yerinin anahtarı olabilir. Tarafını seçmen gerekiyor. Anahtar, ev, araba, iş yeri. Ve bu senin için uygun olan anahtarı umduğundan daha uygun fiyata alacağını, kelepir diyebilirim, uygun diyebilirim, beklentinden daha güzel olacağını, daha kolay elde edeceğini, tepede imkansız gibi görünen şeyin etrafının aydınlığı yüzünü güldüreceğini sana müjdeleyebilirim. Şöyle. Ben size can dostum, öncelikle sıkıntılarını atıyorsun. Senin de tabağını göstereyim şöyle de. Hı. Kafası yılan şeklinde çıkmış bir insan var. Ailende değil, çevrende. Bu insan seni yanlış akıl vererek yanlış yola sokmak isteyecek. Yani bu kişinin sana yanlış tavsiyeleri, kötü tavsiyeleri olacak. Amana dikkatli olmalısın. Hayal dünyan çok geniş. Ancak e, elde edemeyeceğin şeylerin de hayalini görmüyorsun açıkçası. Yani içini ferah tut. Bazı zorluklar var. Var ama bunlar aşılabilecek sorunlar. İşin özü hayallerin gerçek olacak. İşin özü hayal dünyan çok geniş olsa da hepsi elde edilecek hayaller.
Hane içerisinde bir tartışma, bir konuşma ama senden taraf olacak birisi de var. Bu kişinin söyleyeceklerinin çok önemli olacağını ve senin sözünle, senin dileğinle alakalı olarak önünde kapalı olan yolların açılmasına vesile olacağını söyleyebilirim. Bu kişi senden aynı taraf. Senin istediğine evet diyen, senin söylediğini onaylayan, tavsiye eden bir kişi. Yalnız bu hane içinde olan kişiyle dileklerinize, isteklerinize ulaşmanızı sağlamak için maddi olarak bir destek, bir para gerekli. Aynı kafadasınız, aynı fikirdesiniz fakat maddiyatla ilgili bir takım sıkıntılar görüyorum. Bu nedenle de hane içerisindekilere yenileceksiniz diyemem ama geri planda kalacaksınız. Çünkü maddiyat sıfır. Çünkü maddiyat eksik. Ama fikrinizin olması, ortak olması ikinize de cesaret verecek. Önümüzdeki günlerde tekrar gündeme gelecek. Özellikle ev içinde, hane içinde var olan bu e, kargaşa, ufak tartışma beklemeye alınarak, askıya alınarak sonlanacak. Aklındaki kişi, kalbindeki kişi sevgilinle önemli kararlar alma harifesindesin. Özellikle oturup, biliyorsunuz yakın gelecek okuması yapıyoruz. Onun için sık sık video çekiyoruz. Çok yakın gelecekte diyorum. Gelecek planları yapmaya başlayacaksınız. Bu gelecek planları birkaç hafta içinde ilişkinizin gidişatını farklı yönde, farklı ama olumlu bir yön değiştirecek can dostum. O kadar hızlı bir akış var ki bu kararlar, bu planlar o kadar hızlı bir ilerleyişe girecek ki olayların gelişim hızına sen bile yetişemeyeceksin. Bak, bir yüz ifadesi, bak yüzündeki gülümseme ifadesi senin de bu durumdan çok memnun kaldığının ifadesi.
Sıkıntılarım var. Sıkıntılarının üç vakte kadar başından kalkacağını söyleyebilirim. Öncelikle vereceğin kararlar. Vereceğin kararlar senin iç sesin. Senin en doğru yolu, en doğru yöntemi sana gösterecek. Can dostum, altıncı hissin çok kuvvetli. Can dostum, içindeki sese kulak ver. Rüyalarına, iç sesine, iç duygularına kulak ver. En doğru yolu, yöntemi sana söyleyecek. Şu anda yapman gereken tek şey, bu dönemde yapman gereken tek şey kendine inanman ve güvenmen. Ayrıca yorumumda gördüğüm sıkıntılar, söylediğim zorluklar, bu sıkıntıların, bu zorlukların çözümü için beklenmedik yardımların olacağını, beklenmedik yardımlar alacağını, özellikle bu yardımların çok sevdiğin, değer verdiğin bir kişi tarafından olacağını sana müjdeleyebilirim. Elini attığın her iş, elini attığın her durum, gelecekle ilgili sana hayırlı bir yol açacak can dostum. Bak can dostum, maddi olarak beklentilerini elde edecek parayı söyledim. Hayatına huzur, mutluluk getireceğini söyledim. Aklındaki kişi kalbindeki kişiyle alakalı oturup planlı ve çok çabuk mutluluğa gidip ilerlediğini söyledim. Yardım alacağını da söyledim. Ayrıca planlamadığın bir yolunda var. Bu planlamadığın bir yol bir davet üzerine. Bir davet üzerine katılacaksın. Yolun sonunda bir kalabalık. Bu bir düğün mü desem, bu bir nişan mı desem, bir kalabalık görüyorum. Belki de tatil planlarında olabilir. Ama üç kişiyle gittiğini, fakat ikisinin önde birisinin gelip gelmeyeceği hakkında tereddütleri olduğunu, sonuçta üç kişinin bu yolculuğa katılacağını sana söyleyebilirim.
Gideceğin yer bir davet, düğün, nişan, kına veyahut da bir sünnet veyahut da bir mevlüt, ama en azından sevindirici, mutlu tatil planı bile olabilir. Evet can dostlarım, şimdilik bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Öncelikle beni tercih ettiğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın derken beğenileri, yorumları, hatta eşimizle dostumuzla paylaş butonunu kullanmayı, ücretli olan tek butonumuz olan teşekkür butonunu kullanan gönül dostlarımın Rabbim birini bin etsin, yüzünüzü güldürsün. Aldım, kabul ettim dediğin tüm güzellikler seni bulsun. Tekrar dediğimiz süreç yirmi üç sıfır sıfırda kısmetse yayındayız. yirmi üç sıfır sıfırdaki yayında olan videomuzu zaman zaman takip edin. Bildirim düşmediğini söyleyen gönül dostlarıma nasihatımdır. Tekrar Manisa'dan sevgiler, selamlar olsun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.